Abi ne yapıyorsun?
Yalnız akşam değil inşallah yukarsın.
Akşam da gel abi, her yeri ışıklandırdım yani. Yok orada peki.
Abi bir canım var hani. Bir ok ye.
Tamam abi.
Ve 7 level'ım, ölmek istemiyorum.
Ben de 7 olmak üzereyim.
Selam pump.
O pump nasıl? Vursam mı?
Kendimi vuracağım şimdi o okla. Nasıl kaldım ha.
Bak.
Oradan bayağı bir elektrik gelir. Oha, dolmuş hatta. Solar panelin şeyindeki görüntüsündeki boşluğa ne koyabiliyoruz?
Boşluk. Ha bilmiyorum ya. Galiba pil falan. Bilmiyorum.
Ha evet, o olabilir. Hem yemek var mı öbür şeyde, değil mi? Oo, takıldı.
Access.
Ha tamam.
Evet.
I need a dollar, dollar, dollar is what I need. Hey hey. I need a diamond, diamond, diamond is what I need. Oğlum böyle bir parodi yapma isteğim duydu şu an, biliyor musun? Duydum. Böyle bir parodi yapma isteği duydum. Konuşamıyorum bugün abi.
Duydum.
Ay.
Konuşamadım.
Bayağı bir tungsten ore'umuz oldu biliyor musun? Coşacağız abi şeyden.
Condenser gelse bir.
Aynen abi. Abi hani bir kere toplayalım, ondan sonra 20 tane falan diamond'ımız olacak hani. Tungsten'ları kullanmayacağız değil mi? Kullanacak mıyız? Kullanıyor musun sen?
Kullanabilecek bir yer yok galiba.
Ben de şahsen yani nerede kullanmayı bilmediğim için sordum. Galiba pilde falan kullanılan bir şey.
Macerator. Uuu, safirimiz bayağı varmış. O kömür toplamışsın kardeşim.
Evet. Elimde 6 tane daha var hatta. Bir ara iş edinip bütün burayı fence'le kaplamayı düşünüyorum toygar.
Abi çok gereksiz olur. I need the dollar, dollar, dollar.
Sniper'lık yapıyorum burada. Gerçi biraz yakından ateş ediyorum ama. Oh!
Aferin sana. İyi ki chest'imize bir şey olmadı.
<laughs>
Orayı doldurur musun?
Tamam bekle. Ya ama normal wood düşmemiştir şimdi oradan. Hatta hiçbir şey düşmemiş abi.
Abi git al o zaman şeyden. Chest'ten bir yerden.
Of, ağaç keserim olur biter ya. Zaten o şeyler saldırıyor, iskeletler saldırıyor bir yandan.
Hayır, o ağaçlara dokunmasan iyiydi ya.
Oh.
Flint lazım. Hiç beklemezdim böyle bir şeye ihtiyaç olacağını.
Ne lazım ne beklemezdin anlamadım.
Tamam, önemli değil.
Abi sapling düşmedi. Şuradaki chest'ten alacağım direkt yani.
Yok, var mı orada?
Chest'e koymuştum ben.
Yok. Bitirdim onları.
Ne yaptın abi? Abi ışıklandırdık falan ama saldırıyorlar resmen yani.
Diktim.
Dalgalar halinde geliyorlar.
Wave. Abi.
Çok ciddiyim. Çok tehlikeli oldu burası. Ulan. Toygar.
What?
Neredesin? Çabuk ol.
Geliyorum. Tamam, seni kurtaracağım.
Abi saldırıya uğradık resmen yani.
Abi o creeper'lar ne?
<laughs> Toygar. Beni kurtar falan. Öldürdüm öldürdüm.
Bekle bekle bekle. O creeper'lara dokunma sen abi.
Abi okum var.
Abi hayır, dokunmamalıydım.
MLG Pro. <laughs>
Al işte. Bana bırak abi creeper'ları.
Şimdi patlatacaksın.
Abi benim creeper patlattığım görünmüş mü ya?
Evet.
Ayıpsın. Abi arkadaki boşluğu da toplamanı istiyorum senden.
Üf. Üf.
Creeper patladığın yer çok kötü gözüküyor ama.
Üf. Yani. Neyse ki bütün kumları falan topladım yani chest'e.
<laughs>
Hayvan gibi kumumuz var hatta. Bu kadar kum biz nerede aldık abi? What the fuck?
İşte. Sometimes it happens.
I need a dollar, dollar, dollar is what I need. Hey, hey. Oh!
Kaç oldu bu?
<laughs> Üstelik aynı yerde patladı abi, kafayı sıyıracağım. <laughs> Şaka gibi.
Abi tam fail.
<laughs> Düzeltirken oldu abi. Nasıl oluyor böyle?
Şu boşluğu gene kapat.
Lanet olsun.
Abi.
<laughs> Abi neden ya?
Boşluğu kapatır mısın şu?
Kapatıyorum abi.
Bana ne abi? Kafa geçiyor.
Abi evimizin altı boşmuş biliyor musun?
Chest elime gelmedi. Ay chest atılmış.
Abi creeper patlamalarından yani burada mağara açıldı resmen. Neyse ki. Oo, bir tane daha.
Ne diyeceğimi bilmiyorum ya. Elime fazla mesele etmiyorum. Ok.
Abi beni korur musun şu işi yaparken? Savaş veriyorum burada abi.
Keep up the good fight. Sana moral vereceğim abi onun yerine.
Abi. Ha, abi 1.64 kumu bitirdim yani o derece. Düşün artık ne kadar creeper patladı orada. Toygar. Hiç yardım etmiyorsun.
<laughs> Bak ben o sırada ne yaptım?
Ne yaptın? İki macerator mi yaptın?
Evet.
Niye gold dust yapıyorsun?
Abi boşuna boş boş durmasın. Yalnız iki macerator olmasına rağmen güç artıyor. Çok cool. Şimdi elektrik furnace zamanı.
Bir şeye bakacağım ya. 2048, 2048 ha. Gold dust'la gold ingot'un EMC'leri aynı oluyormuş. Yani dust'larla ingotların aynı oluyormuş.
Herhalde. And the dollar, dollar, dollar.
Gel abi, yeni buldum mağaraya gidelim.
Tamam hadi. Yemek alayım bekle. Yemek buldum.
Hayatımız madenlerde geçiyor ya.
Aynen abi. Diamond bulursak çok rahatlayacağız.
<laughs>
Abi sakın duramadım deme.
Abi ucu ucuna oldu.
Yemek. Fazla bir tane crafting table alayım.
Şaka gibi ya.
Leather alayım. Kova alayım. Bekle, kovayı suyla dolduracağım. İçeride su var değil mi? Şurada.
Yemek de al ha, bende var da sen ya al.
Tamam. Aldım. Let's go.
Hadi.
Let's go. Give it to what? Abi.
<coughs> Abi.
Ne kolay geçmiş.
Orayı kazdım sonra üşendim. Tamamını kazmaya.
Ben torç almadım.
Bende var 33 tane.
Tamam. Kömür de kazarız.
O galiba bayağı güzel bir yer.
Oo, nice. Ben şu lavdan kurtulayım.
Marble falan var şurada.
Diamond çıkar abi buradan.
Rahat. Ama sonunda veya başında doğru düzgün mağaraya giriş falan bulmamız lazım. Yoksa zor yani.
Ben abi hiç ben çıktığını görmedim şeyde.
Neydi? Bir kere gördüm ben ya.
Ravine'de Diamond.
Üstelik hardcore'daydım yani. O bu da Ruby oluyor.
Hardcore.
Şey Emerald ve neydi Safire'in kırmızı olan.
O yaşına bak, lav nasıl suya yenik düşüyor.
Oh, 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 fa. Şu lavın altında vardır belki ama üşendim yani.
Burada kesinlikle var abi. Ben o altın. Kesinlikle var abi. Burada seziyorum yani.
Oh, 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 heh, tamam. Abi burada olmazsa ben intihar ederim yani.
Ya ölmedim.
Ve burası benim için çok riskli bir yer Toygar.
Evet, o konuda ben de hemfikirim.
<laughs> Benim lava düşmeyle ilgili sabıkalarım olduğundan
Evet abi, ben onu genelde o yüzden bu tür yerlere sokmuyorum.
ben direkt arkandan gelmeyi düşünüyorum.
Biraz kömür kaz yani. Torç lazım abi.
<laughs> Benim abi kömür kaz yani. Bu arada inşallah kömür kazdın ama şeyin vardır yani, odunun vardır yani inşallah.
Var var abi, yani 32 tane oldu.
Böyle etraflarını kazmayı düşünüyorum ya. Hani hiç kazarak böyle kazarak bulmadım ama yine de insan bir yapası geliyor.
Diamond çıkma ihtimali olan. <laughs> Bulunuyor abi. Bazılarının teorisine göre kömürün yanında oluyormuş.
O okçu. Nefret ediyorum lavın yanındaki okçulardan. Ya, al lava giderek öl.
Abi bırak ya. Onun tek şeyi sadece hani seviyesi var yani. Orada daha fazla oluyor yani. Onun dışında random. Direkt Minecraft bilgisayarımın şeyine kaldık yani, adaletine kaldık şu an.
Aynen.
Bilgisayarım sever beni olsun. Bugün bayağı bir Rabi buldum. Rabi, Rabi, Rab. Konuşmuyorum abi ben bugün.
Rabi.
Yukarılarda yoktur değil mi?
Buraları çok güzelmiş, her yer su. Ah nasıl kaçırdım? Hı.
Toygar su dök şuraya abi.
Nereye? Senin yanında değilim abi.
Abi yanımdasın.
Ve gitme abi eğer öyle su gördüğün bir şey varsa.
Abi. Yanımdasın, farkında değilsin yani.
Geliyorum bekle. Heh. Abi çok altın var ya.
Ve sen hepsini almaya çalışıyorsun değil mi mal gibi?
Evet abi altın çok seviyorum.
Gerçi bayağı bir EMC ediyor yani. Yine.
Ya buraya mı dökmemi istiyordun?
Evet abi şu lavı ortadan kaldır yani, oradan geçmek istiyorum. Ve kovam yok. Ah.
Kova yapsana kendine abi 5 saniye durup.
Abi furnace yapacağım. Ondan sonra demir alacağım.
Ondan sonra işin hallolmuş olacak.
Ondan sonra kömür bulacağım. Ondan sonra işine koyacağım. Bekleyeceğim.
Abi amma şeysin ya. Abi ama karşında su asansörü gibi bir sürü şey yapabiliyorsun.
Abi kıtlık da abi yani. Bir şey diyecektim yani. Toygar. Altın lava attım abi.
Ha. Abi. İçim gitti şu anda var. Nikolite'den bol bol topla, diamond elde edeceğiz bir sürü.
Ama galiba var ya biz diamond bulamayacağız bugün.
Yok ben mağara buldum. Abi ne yapmam gerektiğini biliyorum abi. Video settings'ten brightness arttıracağım.
Ben de sonunda zaten de.
Abi uranyum, diamond'dan çok uranyum çıkıyor. Eskiden hiç böyle değildi.
Abi eskisi gibi zaten diyorum sana. Eski server yani bu. <laughs>
Ha doğru. Ama olsun abi yani. Eskiden uranyum değeri daha fazlaydı diamond'dan. Hem de 49 bindi yani.
Başka bir ravine bağlandı abi. Burası iki ravin, farkındasın değil mi? Çarpı şeklinde. Bir ravinden diğerine geçip duruyoruz deminden beri.
Hayır. Hiç demir kazmadım ben ya. Full diamond peşindeyiz.
Hatta şuradan şöyle kazarsam diğer ravine çıkacağım yani. Çok garip.
Tamamen diamond peşindeyiz. Evet. Hiç demir falan kazmıyoruz.
Abi iki Nikolite bir demir ediyor zaten. Nikolite kassan daha kârdasın yani.
Buradan bir şey çıkmaz zaten. Oh creeper. Abi bir blok kırdı yani creeper, bir blok.
İyi misin?
Şaka gibi.
Hala Diamond'a rastlamadım.
Uranyum buldum. Her bir şey var burada. Diamond yok abi.
En kötü tarafı en az 3-4 tane bulmamız lazım.
Üstelik bayağı bir uranyum buldum abi. Şu an evde yani 20 tane falan uranyumumuz olacak. <laughs> Ve hiç diamond'umuz yok. Var aslında biraz ama.
5 tane var işte. Ama daha fazla lazım.
Abi yok ya, bu ne ya?
Deniz, bölüm bitirelim mi?
Olur. Tamam.
Devam ederiz sonra, tamam mı? Hadi arkadaşlar, şimdilik güle güle.
Evet. <laughs> Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Yapmam gereken işler var şimdilik.